Yapıyorum, izle. Saçımı da toplayasım geldi, sana ne? Çok iyi oldu.
Kurabiye yapıyorum. İzle. 125 gram tereyağını erittik. Oda sıcaklığında beklettik. Soğudu bayağı. Bunu şimdi bu kaba ekliyorum. Yani 8,5 yemek kaşığı. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ekleyeceğiz. Şimdi bunu çırpacağız. Bir tane yumurta ekledim. 2 yemek kaşığı pekmez ekliyorum. Bir paket vanilin ekliyorum. 2 su bardağı un ekleyeceğim. Yavaş yavaş ekliyorum bundan. Bir kaşığa yakın nişasta ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Yarım çay kaşığı karbonat ekliyorum. Yarım çay kaşığı da tuz ekleyeceğim. 120 gram çikolata ekliyoruz. Parçaladık bunu.
Sonra yoğuruyoruz bir güzel.
Bana terlik getirmiş, şov yapacağım ki hem de uyumlu böyle bacaklarını koyuyor. Ne yaptınız, bitti mi?
Şimdi görüntüsü bu şekilde oldu. Yarım saat kadar buzlukta bekleyecek bu şimdi. Dolapta biraz beklettik. Ceviz büyüklüğünde alacağız. Tepsiye dizeceğiz. Tam ceviz kadar oldu. Şu şekilde 3 parmak genişliğinde. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi 12-13 dakika pişmeye bırakacağım.
Cookie.
Cookie.
Cookie, cookie.
Cookie.